3. Fındık gidi fındık kıran yakalarsan. Dın dırın dın yağmur, yağmur ya yağmur. Kara kedi geleceğini aramıza. Seni şöyle alalım otur kanımıza. Bir, iki, bir de. Kendi kendine geri geri kendi. Güzellere hareketleri. Arding, sing, sing, cina, eng, eng. Bir, iki, üç. Ding. Yalan yani yanlış okuyorum ama yani öyle okuyabiliyorum <laughs> ancak. Neyse, öbürüne geçelim. Bir, iki.
Oynarken düştü.
R ding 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 şuna eng eng. Ben de ing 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 I she don't know ing. En sevdiğim dansı gösteriyorum. En sevdiğim dans. Evet. Dansı çok seviyorum. Evet. Danslardan ikincisi de şu çok komik. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin. Adı şu da. Bunlar bende var. Beray'ın çok fazla şeyleri yok. Bakın. Hep böyle. Çünkü Beray paketleri görmediği için bunlardan alabiliyor. Ben gösterdiğimde işte o paketi aldı. Parasını biriktirip. Yani ben Beray'ı seviyorum ve video oyunu olduğunu zaten söyleyeceğim. Aşağı gidip. Ona söyleyeceğim ve Beray da bana abone zaten. Bana işte güzel şeyler söyler. Neyse. Onun gibi olayım mı? Dur, onun gibi olmaya çalışacağım. Evet, kombinim yüz böyle zaten. Saçımı değiştirdim. Saçım çok güzel. Saçımı değiştirdim. Çok güzel. Slide slide. Bunu yapacağım. Çok seviyorum.
Hadi sen koş. Bir şeyler Masaya götürüyorum.
Dursun.
Elif gel anneciğim. Bebeğim. Tut elimden. Bak korkuyorum Elif. Burası çok fena.
Tamam. Böyle yaptım.
Kızım bunları yapıyorsun ama lan korktum. Şu an tam ortadayım.
Pardon Beray. Şu Beray'da vardı.
Evet, ortadayım şu an. Elif tut.
Beray da şu an kombin yapıyor arkadaşlar. Benim ana kombinim böyle.
Anneciğim bu kadar yeter mi şaka?
Neyse, görüşürüz. Bay bay.